Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'e devam edeceğiz. Ee, geçen attığımız videoya bir arkadaşımız yorum atmıştı, ona teşekkürler. Oyuna geçelim. Üçüncü gündeyiz herhalde. Kaçta? Beşinci günde bitiyordu. Tekrar kapıları kapatalım. Üçü de burada. Üçü burada, biri burada. Ya hala bu açılmamış. Lan sıkıntı yok. Sıkıntı yok da bunlardan bir hareket ederse sıkıntı. La bir sus hele ya. Konuş konuş başımıza yedi. Amanın kardeş bu ne ya? Aha. Ben bunun üzerine ne yazmış? Let's eat. Let's, let's eat. Vay canına. Bu niye böyle başı bu kudurmuş? Yani bu. Gel sen ateşi ben söndüreyim gel. Yakınlaştı. Bunlar hareket etmiyor hele. Bak bu perde açılsa bu sıkıntı biraz. Hadi hadi çıkın birinize. Hiçbir hareket etmiyor. Bu ne? Kamera yedi. Hele bu burada. Şimdi hiçbirinde bir şey yok. Hala hala kimse yok. Hala canım sıkılıyor. Hareket edin amına koyayım. Siktir. Bu var ya, bu çok sıkıntı ha. Deli bir şey. Hala hiçbiri geçmiyor. Karşıdaki oyuncakların birinin elinde pasta var. Tavşanın yan tarafında kola var. Ferferik. Oo. Freddy ile hareket etmedi, bu hangisi? Bu herhalde tavşan, he, bu tavşan. Karşıdaki mavi tavşan da bu. Siktir. Bir tanesi geldi buraya doğru. Vallahi geldi. Gelmişti gitmiş pezevenk.
Bak bu oyunun grafikleri güzel de bir hareket etme tuşu falan olsa güzel olurdu. Aynı odada aynı şekilde insan canı sıkılıyor. Aha, bak burada kapat, bu çok tehlikeli. Neredeymiş? Ha, bu da burada. Game. Aha, bak tipe bak. Let's e at. Pezevenk. Kapat kapat, açma boş. Kapat. Bu buraya geçmiş. Bu hareket ediyor. Oo, bu tekrar buraya dönmüş. Freddy'nin yanına. Freddy de boyunca olur. Ha, tamam. Saat beş mi? altıda bitti. He. Tekrar buraya mı gelmiş? Buraya bir yere geldi. Sarı. Sarı kendine hareket ediyor. Hiç. Bunda değil sanki. Öyle hiçbir şey yok. Hadi bir saat. Hadi hadi hadi. Öyle. Kimse yok. Doğru. Usagi. Tamam. Bölüm dört. T. Dördüncü gün. Şimdiden kapılar kilitli. Bu kim arıyor? Ya çevirme olsa duyarız ne dediklerini. Ve on ikiye kadar kameraya bakmayalım. Dur tam konuşma. Dur tuşlasam. Bu mute kal. Köşedeki tuşa basınca kapanıyor. Oha. Oy ee. Koşuyor pezevenk. Bu çok sıkıntı. Olabilir değil de bu çok sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı. Son bir gün herhalde. Bunu bitireceğiz. Bir tane daha oynayacağız, onu bitireceğiz. Daha bitiyor. Vay canına. Bu sarı, sarı direkt koştu sarı. Sarı titrettin beni, titrettin. Yok öyle kimse.
Hareket etti. Dur. Bir hareket etti. Tavşan hareket etmiş. Gel gel. Ha ha tipe. Geri kaçtı bir yere. Buraya kaçmış. Amanım kardeş, neredesiniz? Bu hareket etmedi hala. Bu herhalde son gün hareket ediyor. Bu da bana döndü. Kameraya dönük değildi bu. Tövbe tövbe. Sıkıntı sıkıntı. Bu da geliyor yavaş yavaş. Bak bu buraya geçti. Buralarda bir yerde birazdan çıkacak. Onu da merak ettim nasıl gözüküyor yakında. Burada bir şey var. Herhalde şuradaki kapıdayız. O bu, bu da bu yaklaşıyor. Kafasını yan tarafa döndürmüş bize bakıyor en son. O da kafasını çıkarmış perdeden. Saat üç. üç am. Amparator. Adana arından gayrı bir yol var olsa da. Hala kimse yok. Dur dur geldi herhalde. Kapat. Şu an bu burada. Sarayla burada. Böyle çıkmadı, bu geri dönüyor. Freddy zaten hareket etmiyor. Bu herhalde son gün hareket edecek. Vay canına. Son iki dakika kaldı. Mor olan tavşan. Biz bu ikisini sadece görmedik. Bunu gördük de bunu gördük. Bu kamerada çalışmıyor herhalde. O da kamerası. Yok, hala yok. Kimse yok. Buraya gel. Buralara gelince şey yapıyor. Gam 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 gam. Bir şey hareket etti orada. Tekrar geldi. Gitti. Bu niye la burada? Bu ağzını açmış. Gel ağzına lok lok verem. Son saat hadi.
Bunlar bak, bunların ikisi yok. Bunların ikisi hareket etmedi. Freddy ile bu. Altıncı gün altı am.
Beceriksiz. Şalteri kaldıramadı amına koyayım. Ne oldu?
Beşinci gün.
Tekrardan kaçan oyun başladı.
Beşinci gün son gün herhalde.
Ne oldu ya? Yine havalar
Evet arkadaşlar, çok sıkıntı.
Gördüğün tam öyle başlıyor. Eve gidiyor.
Hızlı hadi ya.
Bu sefer başarılı bir şekilde yedi ama onların ağzına gidiyor. Hızlı hızlı.
Bu burada. Bu burada. Bu ağzını açmış.
Sen de yardım ediyorum
Bu sefer telefondaki sesi kalan konuştu.
Beni kabus görüyor amına koyayım.
O B ne yapıyorsun sen burada?
Bu alkış nasıl da böyle hızlı ben anlamadım.
O B.
Bir tane yayılamaz.
O B gel ha.
İş mi olur amına koyayım?
Bir C.
Bakalım yetişmeye çalışacak.
Cam yedi, kamera yedi. Hala ki, kimse yok.
Çalışıyor.
Kisme yok.
Eline kürek almış.
Baba bu burada ağzını açmış.
Sergi kaldırıp koymayı görecek.
Amin. Bu da ağzını açmış. Hepsi ağzını açmış. Beklediği benim ağzıma verdi. Tam ver, sıkıntı yok.
Takip etmeye çalışalım.
Onu da yaparız.
Oyunu seni merak ettim aslında. Nasıl
Direkt buraya geldi ha. Sıkıntı pezevenk. Bu kutuda ne var? Bu havalandırma var. Buraya direkt karşı meyve suyu kutusu var. Vay canına. Bak ikisi de burada. Bu da acaba Freddy kaçtı. Gözleri parlıyor. Acaba yedi gün mü oynuyor yoksa beş gün mü? Onu bilmiyorum işte. Tekrar buraya geçti. Buradan aha, aha ikisi de burada. Ses mi geliyor? Durun bir dakika. Öyle kimse yok. <clears throat> Aha bak bu burada. Tam bu gitti. Bu nereye gitti? Bu buraya gitti. Freddy. Ben bu Freddy yan tarafta yine gözleri parlıyor. Freddy sanatı işte. Freddy'ye yakalanacak kurtuluşun yok. O o o ay. Ha, böyle burada. Herhalde yedi gün oynayacağız. Ya yedi ya altı.
Hala kimse yok.
Burada bir asansör var.
Bu buraya gelmiş.
Asansörün
Hala bu bir yan tarafta.
Hadi bin git hadi.
Bu da ağzını açıp duruyor. Hangisi? Tamam. Kapat.
Değil mi? Asansöre binmedim.
Orada. Bakın bu gölgeden gözüküyor.
Asansöre binmedim. Burada bir merdiven
Bir gölge var.
Hayvan sen gitarsan git yıkılıp da git amına koyayım.
Bu geliyor. O çalışıyor.
Başarılı.
Bu hem şarkı sesi ve teliflidir, fazla açmıyor. Abi yürü git la, bu buradayla. Hala bura bizim kaldığımız oranın neresi? Bak tam gözükmüyor bizim burada. Nereye geldi? Buraya kaçmış. La nasıl becerdin sen? Bu da burada. Şimdi açacağım. Kapat. Tamam. Fazla açma. Tam geldi şimdi. Buraya. O ne yapmış? Bir de bu. Böyle hiçbir hareketi yok. Aynı.
Dışarısı mı? Şöyle geldi. Ne dışarısı amına koyayım?
Son dakikalar.
Zaten merkezine mi geldik amına koyayım?
Bu ne? Hiçbiri gelmiyor. Bunların ikisini dürbün göremedik açık.
Herkes bilir ki ben canavarlardan bile korkmam.
Bu her zaman ağzını aç. Hareket etsen. Son sırada bu hala burada mal. Artık sen neresi korkmuyorum. Korkmuyorum.
Var ya işte ben anladım. Bunu çeken iki buçuk geçirdim ha.
Kitchen.
Aha kadar oyun güzel olmaya başlıyor. Ve oyun bitiyor. Bu oyunun hikayesini şuradan başlayacağım. Bir tane adam karısını şöyle oyunu kaydettim.
Gitti.
Hapishanede işe başlamış, sonra karanlıkta da çok sonra böyle çıkacak canavar.
Ve bunların ikisi hala gelmedi. Bu geliyor yavaş yavaş.
Bu tarz farklı korku serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Bitti. Oyunu bitirdik. Kaç milyar kazanmışız? Mike seçim mint hit one hundred twenty dollars. yüz yirmi dolar. Bizi dolandırdılar. Valla dolandırdılar.
Olan
Oyunu bunu
otobüs durağında işe giriyor bir geceliğine. O gece başına neler gelecek hep birlikte görelim hadi.
bir yere tıkladım.
Oynat bakalım. Arkadaşlar bu videoya like atar mısınız? Bakın ilk defa devamlı bir şekilde izleyin. Buraya geçelim. on saniye.
Ne gitti oldu. Dur ya, bu elde oynayak, ondan sonra kapatam.
Gayet
Ha, daha hareket falan olmaz. Oo. Direkt iki tanesi hareket etti.
Oo,
Oo, direkt buraya geldi. Siktir.
Çünkü çok kötü kıyafetler yapmıştır.
Burada direkt
Kolye ve büyük bir bin dokuz yüz doksan bire otuz kilo satıyor.
hepsi hareket ediyor valla.
Çünkü benden Yirmi iki yıldır elektrik hayatı. Bir yıldır
Yani şu oyunu bitirmiş olarak ben bileyim.
Olay yeri
Böyle şeyde burada. Buradan yok o. Tamam. Yok işte.
unutmayın, yirmi iki kişi ölmüş, üç ay kazanmış. Gerçek bir olayda
Freddy, Freddy nerede?
böyle deyince sen şok oldun. İki gün önce
Bakın burada.
bir bir para
Hala yok. Kimse yok.
yapmayın. Sen o ananın o amcını sikeyim. Ufak bir hakaret. Abi her hafta aidat salınacak.
Gım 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 gım.
İşte gelirse zaten videoya
Ben bu Freddy'yi görmek için oynuyorum.
kolay
Bir dakika.
haber edersin.
Geldim.
Neden soru yapıyorsun? Mehmet,
Ses oldu.
Mehmet benim eski ne kadar güler misin? En son bana ne zaman çiçek aldın? Vay be.
Freddy ile burada.
Buradan gelen sana yedi verecek birilerini buldum.
Güzel müzik de çalıyor. Korkunç müzik.
Bakalım
Kamera niye çalışmıyor?
Evet, kalktı. Kalktı para kazanmak için bir şeyler yapıyor.
Bunlar ikisi zaten koşturuyor. Bunlar bu sığındılar. Oo, bu, bu çıkıyor.
Yer burası arkadaşlar.
Bu çıktı yerinden.
Tekrardan yeni bir mesaj
Ya son üç saat.
Trafik haritasını bilerek öyle tutmuşlar arkadaşlar. Nostaljik bir görüntü vermek için oyunu. Annem mesaj atmış. Oğlum bardiyaya başladım ama kasada açık falan çıkmasın başından keseceğim. Bak tamam teyze
Hala kimse yok ya. Bu ne?
Kokuyor biliyorsun. Basittir işte bana ne ben
Ey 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 ey.
Amca eskiden biraz kaç saattir gelmem de.
Kimse yok, tamam.
Seninle de hazırım. Anneye karşı gelinmez. Ben sanki kendi annemle konuşuyorum.
Ne oldu? Aynı bu çıkmıştı.
Yaşındayım. Artı bir insan, insan kaybolur. Estağfurullah. Yerli komşu sevdiğin sevgilinle mesaj atmış. Aşkım kendine dikkat et. Umarım geçen izlediğimiz korku filminden etkilenip
Tamam artık çıkın ha.
Sen konuşuyorsun.
Son iki saat kaldı hadi.
Sevdiğim biri olmadı. Hadi aşkım o kadar şeyler yaptık konuşa çıkmış. Olduğuna gider gelsin. <laughs> Tamam bebeğim, kolay gelsin bebeğim.
İyi.
İşte bu bazen böyle Yok vallahi değil.
İyi.
Neyse.
İyi.
Eee yedi yaparım, farklı yaparım.
İyi.
Bunu da
La bunu kapat, bu boş.
Gidiyoruz şöyle. Burası çok soğuk. Sanırım kasanın
Artık gel gel mal.
Giriş artık
İyi mi demek seninki ya?
Sonraki bonus Okuyalım.
Çalışmıyor lan. Yakınlaşı bu.
Mehmet hoş geldin. Ben çıkıyorum. Bir güzel iş var diyen. Kasayı açık bırakma sabah yedide de işim var.
Ben kameralara bir moru kendine gizli etrafta.
Aldı. Şimdi
Bu da kameranın dibinde durmuş.
burada?
Gel gel.
yüz elli ve hediye rafların hepsi boş arkadaşlar. Şurada da
Gelmiyor.
rafları doldurarak bakmamız gerekiyor işte.
Ver bakayım.
Yok yok. Yok yok. Mallar gelmiyor.
Sevgili
Kapı açık kalsın bak.
Kırmızı
Mallar gelmiyor. E tamam ya gel gel. Gel gel. Gelin lan laşik.
İlgi de para vermiş yani. Dışarı cebinde zaten
Tamam bak. Altıncı gün.
ekonomik kriz var. Ama ne var? Şuraya koyalım. Şöyle şuraya yerleştirelim.
Tiyart.
Ne kadar da becerikli lan.
T R yüz yirmi dört, yüz yirmi dolar elli sent vermişler yine. Vay canına.
Değil mi? Tamamdır.
Sport.
Yiyeceklerden çok kutulara arkadaşlarımız.
altı gün oynadık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Çok şu hayvan gibi.
Yorum, yani video izlenirse bir de yorum gelirse beğeni de ona göre aboneler de yükselsin.
Dışarıya Sineğin sekiz.
Ben de bunlara bakarak yeni videolar çekerim. Bol bol videolar da çekerim valla. İki günde bir video da atarım.
Yapacaklar. Şu anda yapmışlar arkadaşlar.
Hadi like atın. Görüşürüz.
Çok hepsi de yok olmuş.